Evet, şu an Hayyam pasajındayız.
Ciddi mi?
Furkan'a Boya M bir Pro mikrofon almak için bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Mikrofon geldiği zaman sesli incelemeleri Furkan sizinle paylaşacak. Evet Furkan, bize mikrofon hakkında neler söylemek istiyorsun?
Ee, Türkiye şartlarında çok pahalı. Gerçi Almanya bizi kıskanıyor ama yani kaç şey iki yüz doksan liracık. iki yüz doksan liracık.
Nereden aldın mikrofonu?
Abi indirim yapmadılar, reklam yapmak istemiyorum.
<laughs>
O yüzden boş ver. Şey, biz Hayyam Pasajı'nda herhangi bir dükkandayız.
Evet. Fiyatlar genel olarak ne durumda peki?
Fiyatlar genel olarak ne durumda? Yani şey gibi olur, hani öyle bir şey söylersem hani ben piyasayı takip ediyorum. Hani her şeyden haberim var.
Hmm.
Yani evet, bu tarz mikrofon için ucuz. Bu tarz bir mikrofon için. Ama bilmiyorum. Yani şu an olmayan bir hayal, hani doğmamış çocuğa don biçmek muhabbeti var ya. Hani kanal bir gün bir yerlere gelirse dersin ki hani lan iki yüz doksan lira neymiş ki? Hani ama şu an için işte kaç günlük maaşım yapıyor?
<laughs>
Oradan, oradan hesap etmek lazım. Hayırlısı bakalım.
Peki. Azıcık sağdan soldan dükkanlardan sorduğun kadarıyla mikrofonun fiyatı hakkında bilgi versen ne kadar aldın, diğer yerlerde ne kadardı?
Evet. Doğru söylüyorsun. Ya atıyorum giriş katlardaki dükkanlara göre daha uygun. Adam demin dört yüz dedi aynı cihazı. Biz şu an ithalatçı garantili bir yerden iki yüz doksan liraya alıyoruz. Yani arada öyle bir fark var.
Evet.
Boya M bir Pro mikrofonumuzu aldık. Deneyeceğiz bakalım. Bundan sonraki video mikrofon takılı halde olacak. Sesine bakacağız. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor göreceğiz.
Nerede olacağız peki onu çekerken?
Güzel. Ee, şu an Karaköy'deyiz. Ara sokaklardan bakmayın. Şeyde değiliz. Zürafa sokakta değiliz. Ee, ne derler? Galata Köprüsü'nün ayağının olduğu taraftayız. Şimdi Salt Galata'ya gidiyoruz. Orada da mikrofonu deneyeceğiz.
Evet.
Yani mikrofon herhalde fiyatına göre güzeldir. Hani dünyaları vermedik.
Şu an nereden baksam bugün şeymiş, e, Starbucks'ta bu, bu iki güne özel bir içecek varmış. Adını bilmiyorum. yetmiş lira. Tabii yüz kırk. E, matematiğimin ne kadar kötü oldu. iki yüz seksen. Yani dört tane içecek parasına şu an için. Ki sınırlı sayıda değil yani. <laughs> Mikrofonu giderseniz alabiliyorsunuz, onu alamayacaksınız. Aldık bakalım. Deneyeceğiz, göreceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Neyse, rüzgarlı havada da mikrofon kalitemiz bu şekilde. Yani sırf onun için şu an vapura bindik, sırf bunun için.
Evet, şu an bence bunu biraz yaklaştır şöyle ağzına.
Yok. Çok hoş olmuyor, bilmiyorum.
Niye?
İçimden gelmedi.
Arkadaşlar şu anda vapurdayız.
üç, üç B sınıfından Kerim size yirmi üç Nisan şiiri okuyacak.
Ee, evet, yirmi üç Nisan bugün, yirmi üç Nisan kutlu ve mutlu olsun arkadaşlar öncelikle. Bütün çocukların çocuk bayramını kutluyorum. Ne alakaysa.
Değil mi?
Ee, şu anda vapurdayız.
Yani.
Az önce aldığımız e, Boya'nın M bir Pro isimli mikrofonunu deniyoruz ve e, gayet rüzgarlı, gayet gürültülü bir ortamda çekiyoruz bu kaydı.
Hayır. Hayır. Adamlar
Sen de bir konuş.
yani şeyler, benim ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar. Mikrofonu aldık, deniyoruz. Bu şekilde tutmuş olduğumuz, olduğumuz için kusura bakmayın. Yani burada bitirelim bugünlük. Mikrofonu alma, e, test etme maceramız da burada bitiyor bugünlük. Ben de bir kamerayı bu tarafta zannedip sağ tarafa bakıyorum. Sağlık olsun. Alışırız. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Kanala abone olun, beğenin falan demeyeceğiz.
Evet.
Yok demedi, demedi, yok demedi.
Di- diyelim. Diyelim ya. Diyelim ya.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Bu adamı üzmeyin bak. Olun abone falan olun, beğenin.
Çok, evet. Evet, hadi görüşürüz.